Kanal D, ATV, TRT1, Star TV, Fox TV ve Kanal 7 dizileri için flash gelişme. Bazı TV kanalları dizi setini durdurmuş, bazı TV kanalları ise devam etmişti. TV kanallarında yayınlanan dizilerin ne zaman başlayacağı merak ediliyor. Kahramanmaraş merkezli depremin yaşanmasından ötürü, yayın akışı listesinden televizyon dizileri başta olmak üzere, yarışmalar ve programlar da tümüyle çıkarılmıştı. Tüm Türkiye'yi yasa boğan depremin ardından, dizilerin sete çıkacakları tarih merak ediliyordu. Ülke genelinde bir haftalık yas ilan edilmiş ve tüm dizilerin çekimleri durmuştu. Diziler bu hafta ekrana gelecek mi merak ediliyor. Gerçek Gündem'in edindiği bilgiye göre, Yalı Çapkını, Yargı, Teşkilat, Yürek Çıkmazı, Üç Kız Kardeş ve Camdaki Kız gibi birçok dizi bu haftada ekrana gelmeyecek. Öte yandan dizi setlerindeki çekimlerin yeniden başlaması, birçok sosyal medya kullanıcısının tepkisini çekti. TV kanallarının bu tepkileri görmezden gelmesi çileden çıkardı. Peki diziler önümüzdeki hafta yayınlanacaklar mı? Şimdi herkesin merak ettiği tek bir şey daha var. Diziler önümüzdeki hafta ekrana gelecek mi? Bazı TV yorumcuları hayatın normale döneceğini belirtirken, bazı TV yorumcuları ise en erken Mart ayında dizilerin ekrana gelmesini istiyorlar. Yorumcular, bölgedeki yurttaşlar yas ortamındayken eğlence programları ve dizilerin yayınlanmasının uygun olmadığına dikkat çekiyorlar. Peki sizce Türkiye'nin bu zor gününde dizi yayınlanmalı mı, yoksa aramalar bitene kadar ara mı verilmeli? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.